Arkadaşlar selam, zengin hesabın son bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu girişi yapacağımı hiç beklemiyordum. Gerçekten arkadaşlar bugün zengin hesabımızın son günü. Bugün zengin hesabımıza maalesef elveda diyoruz. Çektiğim en üzücü videolardan biri olacak. Zengin hesapta arkadaşlar videolar hep böyle heyecanlı heyecanlı başladı ama bugün gerçekten son günü. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, hesapta artık yapabileceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü karakterleri gördüğünüz gibi hepsini açtık. Hesabı fullledik. Daha yapacağım hiçbir şey kalmadı hesapta. Anca bu hesapta kupa kasabilirim ama zaten bunu ana hesabımda yaptığım için bu hesabı arkadaşlar burada noktalıyorum maalesef ama bitmedi. Zengin hesapta arkadaşlar son günümüze özel veda töreni düzenleyeceğiz. Hesapta kalan son şeyleri size göstereceğim. Kulüp arkadaşlarımız ilginç şeyler yapmış. Hesabın son günü özel onları göstereceğim. Ve arkadaşlar güzel bir veda düzenleyeceğiz zengin hesabımıza özel. Videoya geçmeden önce arkadaşlar zengin hesabın son günü özel. O kadar arkadaşlar anı biriktirdik. Video rekor beğeni gelirse gerçekten çok sevinirim. Bu video benim için çok özel olacak. Biraz da üzülüyorum zengin hesap bittiği için. Ama gerçekten artık hesabı girdiğim zaman arkadaşlar yapacak hiçbir şey bulamıyorum. Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü melek hediyemiz var, şeytan hediyemiz var, meyve kutularımız var. Ama zaten ben bunları ana hesabımda da açtığım için hani bu hesapta açsam bir şey değişmiyor. Kendimi tekrarladığımı düşünüyorum. Ve arkadaşlar artık çıkartabileceğim de bir şey kalmadı. En güzel kostümleri aldık, en güzel karakterleri aldık. O yüzden burada arkadaşlar hesabı noktalayacağız. Ama noktalamadan önce dediğim gibi arkadaşlar önce kulüp arkadaşları bize yaptığı şeyi göstereceğim. Son günümüze özel gördüğünüz gibi 16 kişi aktif ve arkadaşlar profil fotoğraflarından da gördüğünüz gibi herkes arkadaşlar üzgün surat koymuş. Yani üzgün surat dediğim hani oyunu bırakma işareti koymuş. Gördüğünüz gibi herkesin profili birebir aynı. Vallahi var ya şu an arkadaşlar kendimi çok tuhaf hissediyorum. Üzgün surat atıyor kardeşlerimiz. Ama merak etmeyin, bu kulüp sonsuza kadar kalacak arkadaşlar. Hiçbir zaman bu kulübü kapatmayacağım. Ve bu hesabı böyle arada bir girip video dışı belki kulüp arkadaşlarımla sohbet bile edebilirim. Gördüğünüz gibi herkes profiline üzgün surat koymuş. Ben de arkadaşlar veda ederken profilimi son bir kez düzenleyeceğim. Gerçekten yani şu an video çok doğaçlama gidiyor. Ne diyeceğimi bilmiyorum ama ilk olarak arkadaşlar hesapta son kalan altınlarımızı, elmaslarımızı, mücevherlerimizi harcayacağım. Ondan sonra kulüp arkadaşlarıma da vedalaşacağım. Şimdi 569 elmasımız var. Buradan en iyi yapabileceğim şey mega kutu açmak. O yüzden buradan mega kutu açacağız arkadaşlar. Şöyle ilk kutumuza başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Evet, 9 yazdı. Vallahi şu an <laughs> üzüldüm ya, yemin ediyorum üzüldüm. Bu video başlarken bu kadar üzüleceğimi beklemiyordum ama şu an arkadaşlar yani içimi hüzün kapladı. Aa, son güne özel arkadaşlar. Bence son güne özel Satürn şörtü yakışır bize. Ben Satürn şörtüne çıkmaya çalışacağım. Mega kutulardan güzel bir arkadaşlar kredi bekliyorum. Bakalım bizi mutlu edecek mi mega kutular. Son günümüz özel. Hadi bakalım mega kutu. Bak son güne özel bak 10 yazdı. Vallahi beni mutlu edeceğini biliyordum. Hadi bana buradan bir 1000 kredi ver de mutlu olayım. Parlıyor. Bu ne? Bu ne? Domuz binicisi Carl geldi. Aa, domuz binicisi deyince aklıma arkadaşlar Clash of Clans geldi. Çocukken valla bayağı oynuyordum. Bayağı zevkli bir oyundu. Neyse aklım oradan bir yandan geldi. Valla bu video çok duygusal video. Her yerde bir duygu fışkırması var arkadaşlar. Bir tane daha kutu açıyoruz. Yine 9 yazdı. Ben buradan kredi istiyorum. 200 kredi geldi. Süper süper süper. Valla son gün özel ben bunu başaracağım arkadaşlar. Son günümüze özel ben burada satış şöyle yapmadan bu hesabı bırakmayacağım. Şurada bir tane mega kutumuz var. Bunu açalım. Ondan sonra efsane kredimiz var. Hadi bakalım mega kutu. Beni mutlu et. Sana yalvarıyorum.
Açıyoruz şöyle yavaş yavaş. Şuradan bir kredi çıktığını görürsem var ya, çok mutlu bitireceğim ben bu videoyu. Evet, 10 kredi verdi. Yani kredinin 10 kredi istemezdim. Neyse. Efsanemiz var arkadaşlar. Efsaneden gerçekten bir tane kredi istiyorum ya. Burayı izleyen herkes arkadaşlar videoyu beğenip abone olsun. Enerjisini bana göndersin. Ben de şu an bütün enerjileri toplamaya çalışıyorum. Şöyle keltoş kafası olur bastım. Kredi gel. Abi son videodan kudurdum. <laughs> Vallahi son videoda kudurmak istemiyordum da. Vallahi çıldırttı beni ya. Arkadaşlar sona açacağımız 2 tane kutu kaldı. Pardon, 4 tane kutu açabileceğiz. İnşallah güzel bir kredi miktarı çıkar buradan. Ben kendime güveniyorum. Yine 9 yazdı. Evet, şöyle yavaş yavaş korkak adımlarla basıyoruz. Arkadaşlar kredi gelecek mi sizce? Vallahi var ya 10 geliyor abi, 10 geliyor. Hadi bakalım, bir tane daha açtık, yine 9 yazdı. Arkadaşlar korka korka basıyorum da yemin ediyorum vermesi büyük rezil olacağız son videoda. <laughs> Ne sıkıntı yok, sıkıntı yok. Açacağımız iki tane mega kutumuz var. Vallahi bu videoda para harcamayı düşünmüyordum ama belki arkadaşlar harcayabiliriz. Yani son video özel Satürn şöyle gerçekten yapmak çok istiyorum arkadaşlar. Açıyoruz da yok ya. Vallahi hiç bizi mutlu edecek bir kredi miktarı gelmiyor. Her şey bu kutuya bağlı. Şöyle yavaş yavaş basıyoruz. Supercell bak. Sen benim sesimi duydun biliyorum. Bak bu son video beni mutlu et lütfen. Bak Poco istemiyorum ben senden. Kredi istiyorum. Arkadaşlar son videodan bilgisayarı kıracağım. Bilgisayarın son bölümü olacak. <laughs> Yemin ediyorum şimdi çıldıracağım. Nereden çıkartacağım ki ben krediyi? Bu arada baya baya gördüğünüz gibi zengin hesabı teklifler gelmiş. 329 TL search ışık yılı mışık yılı değişik değişik şeyler var da kredi yok. Abi vallahi var ya yine başa döndük arkadaşlar. Yine başa döndük. Yemin ediyorum çıldıracağım şimdi. Propes'te fullledik. Ben bu kredi şimdi nereden çıkartacağım? Bir fikir olan varsa yorumlara yazsın. Vallahi şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Şunu şöyle alabiliyoruz mu? Evet alabiliyoruz. Üçlü paket açıyoruz. Belki bunlardan kredi çıkar. Evet buradan Rico'nun baş aşağı hesaplaşma destesi geldi. Abi çıksın yalvarırım çık. Bak beni uğraştırma Supercell lütfen beni uğraştırma. Çıkart şunu. Bak kredi istiyorum arkadaşlar. Bir tane 500 kredicik istiyorum. Çıkar mı çıkar mı? Vallahi çıkmayabilir. Bizdeki şansı bilenler bilir zaten arkadaşlar. En ihtiyacım olduğu zaman da çıkmaz zaten. Bende de öyle bir şans var. Ve gördüğünüz gibi çıkmadı. Vallahi şu an ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar beynimin %100'ünü kullandım ve buldum. Gördüğünüz gibi burada 6900 kupa olmamıza çok az kalmış. 2-3 maç sonra 6900 kupayız ve bize 250 kredi veriyor. 250 krediyi de alırsak gördüğünüz gibi Satürn şöhrete ulaşacağız. Şimdi son video özel kulüp arkadaşlarıyla birlikte savaş topu girerek arkadaşlar 250 kredi alıp Satürn şöhreti olacağım. Hesabı öyle veda edeceğim. Arkadaşlar kulüp arkadaşlarıma dedim ki zengin hesap yazan iki kişi alıyorum dedim. Bakalım ilk kimler yazmış. İlk olarak Space arkadaşımız yazmış. Uzaylı bir kardeşimize benziyor. İkinci olarak da Miray kardeşimiz yazmış. Şimdi Space ve de Miray'ı alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımlarımızı oluşturduk. Ben de burada Bibi aldım. Valla savaş topu deyince aklıma direkt Bibi geldi. Kostüm olarak bununla gireceğim arkadaşlar. Üzgün bir kostümü de gördüğünüz gibi. Savaş topu haritamız gördüğünüz gibi bu şekilde arka bahçe. 2-3 tane maç kazanırsak büyük ihtimalle arkadaşlar Satürn şöhretine ulaşacağız. Evet karşımıza da Dana El Primo gelmiş, Fang gelmiş, bir de Şehit kardeşimiz gelmiş. Valla karşı takıma çok dişli gözüküyor arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi bak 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 maç başladı. Karşı takım bize palyaçoyu bastı arkadaş. Şehit.
Oğlum sen niye bana palyaço bastın şimdi durup dururken? Ben şimdi senin yanına doğru geliyorum şehit kardeşim. Şöyle bir tane vurdum arkadaşlar. Delirten imparator. Delirttik delirttik. Vur vur Miray vur. Arkadaşlar bana öyle palyaço basarlarsa vallahi kelleyi alırım. Gördüğünüz gibi imparatorun gücünü karşıdaki palyaço atan çakallara gösteriyoruz. Fake kardeşim bekle bekle geliyorum ben şimdi seninle. Bekle oğlum dönme Kerem. Aa Kerem bizi tanıyor. Kerem sana vurmak istemiyorum kardeşim. Arkadaşlar takım arkadaşlarımızı kurtarmamız lazım. Hiper şarj artı. Oha bir dakika, nereye bastı hiper şarjı? Arkadaşlar hiper şarj nereye bastı gördünüz mü? Gel buraya Feng Feng Feng. Oğlum sen bana palyaço attın. Öyle gol atamazsın. Dislike'ı basarım. Kudur. Arkadaşlar son video özel bir çıldırtma yapıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle üstüne doğru atlıyor. Şöyle ultiyi bas. Abi tam basacaktım bize şey attı ya. Ulti tekrar basıyorum. Topu ileri doğru attık arkadaşlar. Kafalarına kafalarına vuruyoruz. İmparator son videoda içindeki canavarı gerçeğe dışarı çıkarttı. Arkadaşlar vallahi delirttim delirttim ama gol atamadık ya. Bu arada son video özel bilmiyorum 10 kişi bizi izliyor. Vallahi 10 kişi için arkadaşlar maçı kazanmamız lazım da. Şu an El Primo ulti gol atmaya çalışacak. O yüzden şöyle bir geri ittireceğim. Topu şöyle bir alalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, ben şöyle yavaştan gitsem aslında gol atabilirim ya. Şu Kerem King de çıldırttı bizi, yemin ediyorum. Bizim takipçi olduğu nasıl belli arkadaşlar, iyi oynuyor kardeşimiz. Şöyle ultiyi basıyorum, öleceğiz öleceğiz. Ah 1-1 oldu. Arkadaşlar ben bu çakalları yenemem. Karşıya Kerem King geldi ya bak, bizim takipçi arkadaşlar maçı taşıyor, yemin ediyorum Kerem King taşıyor. Şimdi bizim bu El Primo'yu öldürmemiz lazım. Of of of, Miray'dan mükemmel bir ulti geldi. Ben de şu El Primo'yu geri ittiriyorum arkadaşlar. El Primo çakanı belki burada öldürebiliriz. El Primo'yu vurup vurup duruyorum. Aha El Primo çalım attım arkadaşlar. Feng'in aksiyonu yoksa gol atarım. Vurdu İmparator. İmparator 2-1. Arkadaşlar ilk maçı mükemmel bir şekilde kazandık. Gördüğünüz gibi 72.000 vurmuşuz. Burada en çok hasarı vurduğu için arkadaşlar İmparator Miray kardeşimize like'ını yolladık. Kerem King'e de buradan selamlar olsun diyelim. Buradan devam bastı. Kaç kupa geldi? Oo 10 kupa geldi. Baya güzel. Şimdi bizim kaç kupa ihtiyacımız var arkadaşlar? 14 kupa lazım. Son 2 maç. Arkadaşlar son video özel gittim ben burada en iyi oynadığım karaktere geçtim, Kenji'ye. Yanımızda da gördüğünüz gibi bu sefer Betüş kardeşimize, Nafis kardeşimizi aldık. Her el başka başka arkadaşlarımızı alıyoruz. Şöyle hazıra basalım arkadaşlar. İkinci maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar maç başlıyor. Karşıda Kenji gelmiş, Mina gelmiş, Griff gelmiş. Valla karşı takım oyundaki en iyi karakterleri almış galiba. Bu maç birazcık zorlu geçecek de. Aa Kenji AFK mı? Şöyle arkadaşlar yanlarına bir gitmem lazım. Şu ikisi biri vura vura ultiyi dolduruyorum. Kenji'yi burada öldüreceğim arkadaşlar. Güzel, Kenji'yi öldürdüm. Ve burada şutumu çekip gol atacağım. Bak bak Griff o kadar çaresiz ki arkadaş. Şu an ne yapsa mesela tutamaz topu. Güzel, böyle 1-0 yaptık. Bu arada sona kalan altınlarımız, mücevherlerimiz hepsini sıfır yapıp arkadaşlar videoyu öyle kapatacağım, haberiniz olsun. Şöyle ben burada Kenji'ye kapışıyorum. Kenji kardeşim ne yapıyorum burada? Kenji çık yere, ben de ult atacağım. Çık çık, imparatoru durduramazsınız. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Ben bunu Chester'la karıştırdım. Mina'yı niye böyle yaptım ben anlamadım. Şu Mina kardeşimizin yanına doğru gidiyoruz. Mina, aa bir dakika ben nereye vurdum? Elim ayağım birbirine dolaştı. Tekrardan geldik arkadaşlar. Karşı takım burada bir atağa doğru yelteniyor valla. Ben şöyle topu alacağım arkadaşlar. Sonra Kenji'yi öldüreceğim. Bu Kenji ne yaptı? Anlayan varsa yorumlara yazsın. Şimdi Mina acaba bir yerde pusuya mı yattı? Aynen Mina, ben senin pusacağını biliyordum kardeşim. Böyle ultiyi boşa atarsın. Şöyle bir tane vuracağım arkadaşlar Griff'e doğru da. Oğlum bu Mina beni niye salmıyor Mina?
Ben seni bir öldürebilirim aslan parça. Sonra ultiyi şöyle Kenji'ye doğru basıyoruz. Kenji'yi öldürüp ve ben burada gole giderim. Arkadaşlar Griff ile çok çaresiz kaldı. Şunu tipe baksanıza. Sana kıyamam ya. Mina sen de beni durduramazsın. Şöyle golü attık arkadaşlar. Maçı kazandık. Valla son maçlar inanılmaz güzel geçiyor. Golleri de ben atıyorum hep. Gördüğünüz gibi tekrardan yıldız oyuncu olmuşuz. 5'e 1 oynamışız. Bu sefer like'ımızı Nafis kardeşimize atıyoruz. Çünkü 3'e 0 oynamış. Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi maçtan düşük kupa artı 4 falan yazdı. 13 kupa geldi. Ve arkadaşlar son bir kupa kaldı. Nasıl böyle bir şey olabildi? Ekranımıza bir tane sırası geldi. Bunu açalım. Süper Ender geldi. 106. Arkadaşlar son bir kupa. Bir kupa sonra satın şöhretiyiz. Arkadaşlar son maçımız özel. Gördüğünüz gibi ben burada oyunun bize verdiği ilk karakter olan Shelly'e geçtim. Yanımızda da Star kardeşimiz ve Ninja kardeşimiz var. Ninja arkadaşlar bakalım bize gizli Ninja yeteneklerini gösterecek mi? Evet son maçtan karşı Bull, Fang ve de Mina gelmiş. Valla son maçta inşallah bize sıkıntı yaratmazlar arkadaşlar. Şimdi şöyle Fang'in üstüne doğru vuruyorum. Şu aksiyonu bastım hatta arkadaşlar. Şöyle Fang'e birkaç tane mermicik dokunduracağım. Valla ulti bizim acil doldurmamız lazım. Ultisiz maç çok zor. Bak bak Mina oğlum sen benim takım arkadaşlarımı nasıl öldürsün çakal? Arkadaşlar Mina'yı öldürürüm de benim kale duvarlarını yıkarım. O yüzden şut çekemedim ya. Arkadaşlar gol mü yiyeceğiz? Güzel gol yemedik. Güzel defans yaptı bizim kardeşlerimiz. Valla kale duvarını yıkmamak için ultiyi basmıyorum şu anda. Arkadaşlar mecburen basmak zorundayım. Yoksa bu adamlar bize gol atacak. Çıldırdı çıldırdı. Karşı takım delirdi yemin ediyorum. Arkadaşlar valla son maç biraz sıkıntı geçecek de Ninja kardeşime güveniyorum. Bak bak Clancy nasıl doldurmuş yükleri. Aslan kardeşim altın yapmış. Bak dönüyorlar. Paşalarım benim paşalarım. Arkadaşlar bu arada ben yıldız gücünü keşke diğeri girseydim ya. Ben karşıya bu kadar çok yakıncı geleceğini beklemiyordum ki. Neyse bu sefer de bizi takım arkadaşlarımız taşıyor galiba. Bu arada hiperşarj artı ultinin de olmasa son bir mermi kalmış. Aslında arkadaşlar güzel oynarsak bence buradan direkt gol atabiliriz bu pozisyondan. Valla Star da şu an yanımıza doğru geliyor. Hiperşarj artı ulti direkt bastım arkadaşlar. Hiç ben riske atmadım. Bu arada yanlışlıkla hiperşarj basamamışım. Bence iyi de oldu böyle. Şöyle tekrardan vuracağım. Tekrardan öldürdük. Vallahi arkadaşlar Ninja'ya baksanıza palyaço falan basıyor. Aslan kardeşimiz delirtti yemin ediyorum da. Abi var ya karşıya Fang, Mina, Bull gelesi tuttu. Benim aldığım yıldız gücünün berbatlığına bak. Neyse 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 ağlamayacağım ağlamayacağım. Bir şekilde başlarız arkadaşlar. Biz nerelerden maç kazanmış insanlarız. Bu maçı kazanmazsak harbiden bize ayıp olur. Şunun kafasına vuracağım bir tane. Ben bunu bayılttım arkadaşlar. Gole mi gidiyoruz? Evet kale duvarda yıkık bir şekilde. Valla burada güzel bir hareket yapmam lazım. Şutu çektim, girecek o girecek o girecek o girecek o girecek kardeşim. Ben o şutu attıysam bu şut girecek. Oh arkadaşlar valla bayağı korktum. Şimdi burada ne yapabiliriz? Topu ayağıma alsam aslında arkadaşlar. Şu beklemediği yere doğru şut çeksem girdi mi o girdi mi? Oy İmparator son maçtan neler yapıyorsun? Arkadaşlar böyle bir gol gördünüz mü? Vallahi çıldırttım. <laughs> Zaten kardeşlerimize gördüğünüz gibi like'ları yapıştırmış arkadaşlar. İki kardeşim de vallahi bayağı iyi oynadı. Kimsenin hakkını yememek için arkadaşlar. Bu sefer kimse like atmıyorum. Direkt devam basıyorum. Vallahi inanılmaz maçta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç kupa geldi buradan? Bir maçtan 17 kupa geldi ve bu savaş topu maçı. <gasps> Çok değişik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hedefimize baya baya ulaştık. Direkt şu ala basıyoruz. Ve arkadaşlar satın şörtümüz hayırlı olsun mu?
Ve arkadaşlar Satürn şörtümüz hayırlı olsun. Şöyle direkt hay dedim. Valla baya yakıştı. Direkt bunu hatta şimdi seçeceğim. Valla arkadaşlar 6900 kupalı bir hesapta bütün karakterler full ve Satürn şörtü olduk. Çok değişik bir hesap olmaya başladı bu hesap. Katıldığı için yanımdaki kulüp arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar sona gördüğünüz gibi 30.000 altınımız falan kalmış. Şimdi altınımızı mücadelemizi harcayacağız. Savaşçılarıma girdiğim zaman ben burada Piper'ın full olmadığını görüyorum. Yani arkadaşlar Piper'ın full olmaması bizim ayıbımızdır. O yüzden Piper'ı kesinlikle fullüyoruz. 10 numara 5 yıldız bir karakter. Şöyle konuşamadım, hiper şarjını aldım. Valla dilim tutuldu. Ne diyeceğim bilemedim. Eşya olarak arkadaşlar buradan kalkanla hasarımızı alırız tabii ki de. Valla şu altınları acil bitirmem lazım. Bir de burada hızlı nişancı alalım yıldız gücü olarak. Aksiyon olarak da arkadaşlar tabii ki de burada otomatik nişan alıyoruz. Bizim mermilerimiz hepsi güdümlü olduğu için arkadaşlar buradan gidip güdüm mermiyi almayacağım tabii ki de. Ve buradan son video özel gideceğim arkadaşlar. Bir tane saf gümüş kostüm alacağım. Valla bu hesap hiç yoktu galiba. O yüzden saf gümüş Piper'ımız da hayırlı uğurlu olsun. Hatta bunu direkt şimdi seçleyeceğim. Şöyle ana ekranımızda dursun arkadaşlar. Altınımızı sıfırlamak için arkadaşlar bizde olmayan yıldız gücünü alalım bari. Altınımızı bir şekilde harcamaya çalışalım. Çünkü karakter full'e mi yetmeyecek büyük ihtimal. Şöyle arkadaşlar son altınımızı bastık. Evet şu an harcayabileceğimiz hiçbir şeyimiz kalmadı. <laughs> Bir tek mücevherimiz kaldı. Bu mücevher de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Squeak avcısı Gale'imiz var. Bu mücevherle ben bunu alacağım. Şu 5000 mücevherimizi bastık ve hesabımızın aldığımız son kostümü de hayırlı olsun. Şimdi seçeceğim bunu arkadaşlar. Aldığımız son kostümdü. Şu an gördüğünüz gibi elde tutur hiçbir şeyimiz kalmadı harcayabilecek. O yüzden son olarak hesabımı düzenleyeceğim arkadaşlar. İlk olarak ismimi buradan beyaz yapıyorum. Oyun simgemi buradan arkadaşlar buradaki simge yaptım. Savaş kartlarımı buradan maalesef kaldırıyorum. Çünkü hesabıma arkadaşlar veda ediyorum. Elveda zengin hesap. Buradan ağlayan surat var mı? Şuradan arkadaşlar ağlayan suratımızı koyduk. En sevdiğim savaşçı buradan. <laughs> Vallahi şu an üzüldüm. Shelly'yi koydum. Bir de Shelly'mizin kostümünü çıkartalım arkadaşlar. Kulüp arkadaşlarımıza uyumlu olsun. Şu an gördüğünüz gibi zengin hesap hakkı rahmetine kavuştu. Zengin hesap elveda diyoruz. Zaten gördüğünüz gibi savaş kartlarımızdaki ünvanımız da arkadaşlar RIP yazıyor. Yani bu da arkadaşlar hakkı rahmetine kavuşmuş gibi bir şey anlamına geliyor. Yani huzur için yat gibi bir şey. Arkadaşlar son videomuzun kapanışında gördüğünüz gibi 5 tane Shelly yapıyoruz. Çünkü ilk gün gibi olsun istedim her şey. Kulüp arkadaşlarımız da gördüğünüz gibi arkadaşlar her like her abone bir elveda diyor. Üzgün surat atıyorlar. Abone olun, like atın diyorlar. Herkes elveda yazıyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şu an ne diyeceğim bilemedim. Gerçekten şu an çok üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Katıldığı için ve bu yolda beni desteklediği için bütün kulüp arkadaşlarıma ve size çok teşekkür ediyorum. Bugün zengin hesabımın son bölümünü çektik. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki tane videomuz var. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.